Selamlar sevgiler değerli dostum. Dersime hoş geldin. Ben Onur Hocam. Bugün seninle beraber roman konusundayız. Bizim için edebiyat tarihinde önemli bir konu, önemli eser ve yazarlarıyla, tarihçesiyle romanımızı işleyeceğiz. Değerli dostum, tanımı nasıl yapıyoruz bu anlamda? Yaşanmış ya da yaşanması olabilir mümkün olayların zaman, mekan, kişi unsurlarıyla anlatıldığı ama daha detaylı, hacimli, uzun soluklu eserlerdir. Roman kelimesi ise dilimize Latinceden geçmiş bir kelimedir bu anlamda. Roma İmparatorluğu sınırları içerisinde yaşayan halkın konuştuğu Latince'ye roman deniyordu. Daha sonraları halkın anlayabildiği bu dilde yazılan destan ve hikayelere roman adı verilmiş. Toplumla ilgili her şey romanlarda olabilir. Oluşturduğu gerçeklik ise kurmacadır. Yani dünyayı olduğu gibi tüm gerçekçiliğiyle almaz. Yeni bir dünya ve gerçeklik oluşturur. Yazar kendi kafasında, buna biz kurmaca dünya diyoruz. Toplumu, yaşamı, insanı ilgilendiren her türlü konuyla ilgili roman yazılabilir, söylenebilir ve yazılmış olduğu dönemin toplumun özelliklerini yansıtır kesinlikle. Her romanın arka planda bir mesajı, iletisi olur ve bu hikayeyle örtük bir biçimde okuyucuya anlatılır. Olay örgüsü, kişi, zaman, mekan gibi unsurlar etrafında gelişir. Bakış açı da yazarın inisiyatifine göre farklılık gösterebilir. Kişi sayısı fazladır. Betimlemeleri, ruhsal tasvirleri oldukça detaylı bir şekilde yer verilir diyoruz. Zaman olayın başlangıcından bitimine kadar çok uzun detaylı bir süreyi kapsar. Kronolojik bir akış vardır. Modern romanlarda daha farklı olarak geriye dönüşler olduğunu biliyoruz. Farklı mekanlarda geçebilir olayın durumuna göre. Her kurmaca metinde olduğu gibi romanda da yazar tarafından olayların anlatılması için görevlendirilmiş kişi bu noktada anlatıcı seçmiş olduğu bakış açısına göre anlatımını yapar. Kahraman mı, ilahi mi, tanrısal mı? Aynı zamanda romanlar anı, gezi yazısı gibi türlerden yararlanabilir. Serim, düğüm, çözüm bölümlerinden oluşan bir planla yazılmaktadır. Serim bölümünde romana konu olan olay, yer, kişi tanıtılır, yani giriş yapılır. Düğüm bölümünde olaylar artık çetrefilli hale gelir. Merak duygusu uyanır. En uzun bölümdür. Çözüm bölümünde ise anlatılan her şey artık burada çözüme kavuşturulur. Modern romanlarda çözüm birazcık daha okuyucunun hayal dünyasına bırakılmıştır. Romanda öyküleyici, betimleyici gibi anlatım teknikleri kullanırken postmodern ve modern romanlarda yeni yeni anlatım teknikleri denenmiş. Pastiş, parodi, ironi gibi yeni yeni teknikler kullanılmıştır değerli dostum. Evet, romanı genel hatlarıyla incelemiş olduk. Diğer dersimizde görüşene kadar kendine iyi bak, hoşça kal.